Taktım. Yo, ben sana söyleyeyim, direkt polisi çağır. Bak. Evet.
Hallederim.
Yine gelmiş buraya o kadın.
Burası Dilan Polat Polikliniği. Acaba o mu değil mi tam bilmiyorum.
O. Odur bak, abi tanıyor onu çünkü buraya gelmişti, çıkmıştı ya yukarıya. Yine gelmiş buraya.
Tamam.
Hemen çıkar onu buradan.
Hemen.
Çıkartın.
Ayrılma.
Burada mı Selen? Ben korkuyorum bak, travma. He? Niye geldi? Korkuyorum ben. Kamera açık. He aşkım. He? Tamam.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ay ben odama geçeyim hadi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. O gelmiş gönderdi. Çok aylar önce, hatırlıyor musunuz? Buraya gelmişti, bizim polikliniği üste çıkmıştı falan böyle. Ay hatırlamak istemiyorum. Hatırlayanlar vardır. Göndermişler. Ay ne münasebet ya. Ben gerçekten insanları da anlamıyorum yani. Bak Engin başım tuttu şu anda. Neyse, muhteşem kampanyamız devam ediyor efendim. Geldim. Sizleri çok seviyorum. Güzel ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum.